Yerel Mevzuat Eğitim ve Yayıncılık tarafından Balıkesir Mimarlar Odası başta olmak üzere Balıkesir Belediyesi İmar ve Şehircilik Bölümü, ilçe belediyelerin imar müdürleri ve serbest çalışan mimarlar için düzenlenen bilgilendirme toplantısında Balıkesir Mimarlar Odası Başkanı Ali Özer kısa bir konuşma yaparak amaçlarını anlattı.
Mimarlar Odası Balıkesir Şubesi'nin düzenlediği, Sayın Sevilay Armağan'la birlikte düzenlediği Yerel Mevzuat adlı konumuza hoş geldiniz. Bu soru cevap şeklinde geçecek bir seminer değildir. Dolayısıyla Sevilay Hanım sadece sorularınıza yanıt verecek ama kendisi bir giriş yapabilir mevzuat konusunda.
Ardından Mimar Sevilay Armağan katılımcılara soru cevap şeklinde bilgi verdi.
Kimseye hak vermek, hak almak değil yaptığınız iş. Hakkını teslim etmek. Bunu çok iyi. Yani bunun yeri, yani talep edebilir. Yani yasal bir olarak duygularımızla değil. Mevzuat yasal zeminde hayır dememiz gerekir. Duygularımız tabii ki başka şeyler söyleyebilir ama duygularımız yargı önünde bizi korumaz. Bakanlığın çıkardığı yönetmeliklerden sadece tip imar yönetmeliğinin 66. maddesinde der ki bu yönetmeliği nokta nokta belediye başkanı yürütür der. Diğer yönetmeliklerin hepsini Çevre ve Şehircilik Bakanı yürütür der. Osmanlı'da yollar, her şey padişahındı. Birkaç tane mülkiyet verdiği adam vardı. Onun dışında her şey padişahın, yollar da padişahın, evler de padişahın. Vatandaşın kullanım hakkı vardı. Yola çıkma dediğimizde en fazla ahşap olduğu yer taş da olsa 80-100 santim çıkması olan sofa şeklindeki çıkmalar. Şimdi biz bunu mu kıyaslayacağız? Yani 20 metrekare alanla 2,5 metrekare bir alan aynı mı? Binanın cephesinde de iki katlı, maksimum 2,5 katlı binalardan bahsederken şimdi devasa binalar yapılıyor. Yola çıkma, havai hattı da olsa kamuya ait bir alana taşma demek.